Gününü burada geçirecek. Özellikle İletişim Fakültesi öğrencileri Sayın Valim.
Bolu Valisi Erkan Kılıç, Bolu Gazeteci ve Yazarlar Derneği üyesi basın mensuplarını ziyaret etti. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde açılışı yapan Bolu Gazeteci ve Yazarlar Derneği Medya Evi'nde gerçekleşen birliktelikte Vali Kılıç yanı sıra Dernek Başkanı Mehmet Emin Gürbüz, Yönetim Kurulu üyeleri ve dernek üyesi gazeteci ve yazarlar yer aldı.
Arkadaşlarla birlikte otuz altı günde gelecek.
Gündeme ve Bolu'ya dair gazetecilerle sohbet eden Kılıç, devam eden yatırımlara ve projelere değindi. Basın mensuplarından gelen soruları yanıtladı. Kılıç, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde kutladı.
Bolu'da böyle bir yere ihtiyaç vardı. Ee, az önce de belirttiniz. Yani hem bir araya gelme hem buradaki imkanlardan yararlanma anlamında güzel bir e, çalışma yeri. Tebrik ediyorum. E, hayırlı olmasını diliyorum. Bolu'da e, medya, gazetecilik alanında e, hem internet hem e, sosyal medya anlamında güzel çalışmalar yapıyor. Bolu'nun e, bu alandaki gücü de fark ediliyor. Gerçekten çok deneyimli, e, çok tecrübeli e, gazeteciler var içimizde. Bolu'ya da e, büyük katkı vermiş oluyorsunuz. Hem Bolu'nun tanıtımına hem vatandaşın doğru haber alması anlamında çok güzel görev e, yerine getiriyorsunuz. Bundan dolayı da sizlere teşekkür ediyoruz. Bizler de valilik olarak e, elimizden gelen desteği size sağlamaya e, çalışacağız.
Basın mensupları da Vali Kılıç'ın İdareciler Günü'nü kutladı. Ziyaret toplu fotoğraf çekimini ardından sona erdi.
Kolay gelsin.